Ve burayı hızlıca elimden tutar mısınız? <laughs> Lan siz bu çocuğa ne yaptınız? Çocuğa bak, kafam kadar bıyığı olmuş ya. Saç ektirmek için geldi, <laughs> bıyık ektirmişler. Renginde bir sıkıntı oldu ama sanki bence seni açtı be abi. Kaçın lan kaçın, ban yiyeceğiz vallahi. Kardeşim bu arabayı nasıl getirdiler? Asansöre sığmaz, merdivenden çıkmaz. Hadi bunu da açıklayın. Bu araba buraya nasıl geldi ya? Herkese selam, ben NUMAN. Bugün Roblox'ta kocaman bir süpermarket inşa edeceğiz. Artık bu oyunları az çok biliyorsunuz. Bayağı bir çektik çünkü. Hızlıca ilk yerimizi alıp oyunumuza başlayalım. Bayağı büyük katlı yerler var anladığım kadarıyla. Biz de yapabileceğiz mi göreceğiz şimdi. Bu oyundaki mantıklı sanırsam her aldığımız bir şey üzerinden saniyede bize farklı farklı para gelecek. Paraları da ATM'den çekiyormuşuz. Hemen şöyle mesela 10 paramızı aldık. Zenginim tabii, ayıpsın ya. 15 dolarımız oldu. Hemen bununla ilk katımızı inşa edelim. Ve artık saniyede 2-2 para kazanacağız. Hızlıca Game Pass'e bakalım diyecektim ve burada yine 2x para var. Bunu alalım en iyisi. Ve burada banka ve kuyumcu diye yerler var ama bunları almamız yani bilmiyorum. Bunlar lazım olursa bunları da alabiliriz. Bunlar da Robux'la alınıyormuş. Hemen şöyle tekrardan paramızı çekelim. <laughs> Paranın olsa çok güzelmiş ya. Şöyle paramız geliyor. Tek bir tane duvar aldım ve hepsinin duvarı oldu. Çok güzel. Bunu sevdim bak. Direkt alınıyormuş hepsi. Buradan sütunlarımızı vesaire hepsini dikelim şöyle. Tamamdır. En azından şu anlık bir dış çerçevemiz hazır. Buralara sanırsam dükkanlar gelecek. 6 tane dükkan var. Burada bir tane soru işareti var. Şu an bayağı hızlı para birikiyor bu arada. 300 bile olmuş. Hemen şöyle camlarımızı alalım. Aa, kapıya bak. Otomatik. Bak kardeşim, otomatik otomatik. Bak geliyorsun kendiliğinden açılıyor ya. Bu kadar basit. Burada 300 paraya turuncu bir buton var. Bunun ne işe yaradığını bilmiyorum. Alalım. Ne oldu? Şu an saniyede artık 5 tane daha fazla gelecek. Sanırsam sarı olduğu zaman çok daha fazla para geliyor ve <laughs> kapımı kilitleyebiliyorum artık. <laughs> Ulan ya direkt koştu ya. Neyse açık kalsın, yazık. Işıklarımız, asansörümüz vesaire var ama daha tabii onlara paramız yetmiyor. Yeni bir mağaza içinde 350 para istiyormuş. Hemen alalım. Butonların rengi hala neye göre bağlı onu anlayamadım ama. Şimdi aksesuarcı açabiliriz, masajcı açabiliriz veya pizzacı açabiliriz. Pizzacı. Bilmiyorum hangisini açsak ama bence ilk başta bir aksesuar iyidir. Yemek katları genellikle üstte olur çünkü. Hemen buraları böyle mağaza içinde geliştirebiliyoruz. Buraya bir tane tezgah koyduk. O zaman birazcık para biriktirelim. Sürekli para bekle al, sıkıntı oluyor. Hadi şurayı da aldıktan sonra birazcık bekleyelim. Buraya da ne açsak? Burada bence çiçeklerle böceklerle alakalı bir yer açalım. İyi olabilir. Mantığını sevdim şu anda. İlk önce bir seçtiğimiz mağazayı alıyoruz. Sonra da o mağazanın içini donatıyoruz. İstediğimiz her şeyi koyuyoruz buraya. Hızlıca paramızı çekelim. Bayağı bir paramız oldu şu an ve bu şapkacı dükkanını bitirelim hızlıca. Anladığım kadarıyla o kırmızı butonlar bize en az para getirenlerdenmiş bu arada. Ve burada bir tane kasiyerimiz geldi. E'ye bastığımız zaman ne oluyor? Ne oldu? Lan lan devem gitti. Yine çaldılar bir şey mi? <laughs> Galiba şapka falan verdi ama bende gözükmüyor onlar aynen. Bir tane kulaklık vermiş sağ olsun. Vermese daha iyiydi ama sorun yok. Kardeşim alışveriş yapın birazcık ya. Al al bak bugün %50 indirim var. Almayan bin pişman. Aa, bir tane müşteri geldi cidden. Ablacım bu tip ne, gözünü seveyim. <laughs> Seni şapka kurtarmaz ama haberin olsun bak. Hızlıca bir sonraki dükkanımızı açalım. Buraya ne yapmıştık onu unuttum şu anda ben. <laughs> He, buraya hatırladım şimdi ya. Buraya çiçek böcekli bir yer yapmıştık. Bunları zaten hızlıca bitirdik. Organik gübre bak. <laughs> Domuz satıyoruz.
<laughs> Lan çocuğa ne yaptınız cidden, kaldı burada. Fatih'i de artık satıyoruz galiba. <laughs> Ve burası da artık satışa açıldı. <laughs> Lan Fatih kalmış, yazık ya. Buradan bir şey alabiliyor muyuz? Yok, buradan alabiliyormuşuz. Bu arada bizimkileri söndüğüne göre şuradaki yüze tıkladığımız zaman neleri inşa etmemizi öneriyormuş bize. Mesela şu an elektronik ve güzellikle alakalı yerler inşa etmemizi öneriyor bize. O zaman hemen şuraya yeni bir yer açalım ve bakalım var mı öyle bir yer. Saçla alakalı bir yer varmış. Tamam, hemen bunu açalım. Bunlar bizim için önerilenlerden de çünkü gördüğünüz gibi. Ve burayı hızlıca elimden tutar mısınız? <laughs> Tamam, sorun yok. Bir düştüm ama sorun yok. Hemen bu dükkanımızı da bitirelim. Hop hop, tamamdır. Ve artık buraya da saç ekleme yeri mi? Saç boyama yeri geldi. Burada E'ye basabiliyoruz. Yine bende bir değişiklik olmadı. Şuradan bakabilir miyim acaba? Yok, bende gözükmüyor. Kardeşim bir saç yapalım size ya. Barış gel, sana çok yakışır bak. Kart geçerlidir herhalde, bilmiyorum ben. Aa, artık parıldıyoruz. Galiba buradaki amacı bu. Buraya E bastığım zaman böyle kafamız parıldıyormuş. Okey. Bu sırada zaten 10.000 paramız birikmiş. Hemen bunu da alıp şuradaki küçük yerleri alalım bu arada. Asansör vesaire. Aa, asansör çok tatlı. Yukarı gidebiliyor muyuz peki? Şuraya tıklasak falan. <laughs> Böyle mi, bu kadar mı? Şu an çalışmıyor galiba asansörümüz ve buraya bir sürü yer geldi. Bunların hepsini sırayla alalım, zaten ucuz bunlar. Ve yeni bir mağaza alacağız ama ne istiyormuş bir bakalım. Yemek ve elektronik lazım bize. Buraya rare gelmiş bu arada. Galiba farklı şeyler de gelebiliyor. Şimdi ben bunu mu alsam yoksa önerdiğini mi alsam bilemedim ama ben rare alacağım ya. Bence rare daha iyidir. Bilmiyorum. Yanlış mı yaptım ama burada daha çok turunculardan var. Turuncular daha çok para veriyor bize. Bilmiyorum. Hem kötülük de yapmış olabilirim kendime, hem iyilik de yapmış olabilirim. Zaten bir sürü mağaza açacağımız için çok önemli değil. İlla bir şekilde gerekli olanları açarız. Kardeşim sana ne yapayım? Sen de saç ektiririz be, ayıpsın. <laughs> Saç yok adamda ya. Ektirmek pahalıdır bu arada ha, haberin olsun bak. Ve burası da açtık. Burada böyle bir berber abimiz var. Burada saçınızı kesip burada da yıkatabiliyorsunuz artık. Buraya iki tane daha yeni mağaza açacağız ama şu an paramız bayağı eksildi. Aa lan, eski karakterim duruyor. Ana! Tipe bak ya, nasıl da yürüyor. Galiba arkadaş ekli olanlardaki kişiler de böyle mağazamıza falan geliyor değil mi? Aa aynen. Bir tane daha Fatih var mesela. Bu oğlum, iki tane bundan var. Tiplere bak ya. Güzelmiş, bu mantığını sevdim. O zaman birazcık yine para biriktirelim. O sırada dışarıda bir şeyler var mı? Onlara da bir bakmak istiyorum. Nasıl kat çıkacağız onları falan bilmiyorum şu anlık. Öğreneceğiz ama illaki. Lan siz bu çocuğa ne yaptınız? Oğlum saç ektirecekti. <laughs> Çocuğa bak, kafam kadar bıyığı olmuş ya. <laughs> Yazık, tipe bak ya. Saç ektirmek için geldi, <laughs> bıyık ektirmişler. <laughs> Ulan arkadaş ya. Galiba bir yanlışlık olmuş ama sorun yok. Bu da yakışmış be oğlum. İyi tarafından bak. Aman aman kimler gelmiş. Zengin olduk galiba. Açın tüm mağazaları, açın. <laughs> Ama bu oturuyor. Ayıp değil mi ya? O kadar geliyorsun. Vallahi. Renginde bir sıkıntı oldu ama sanki bence seni açtı be abi. Kaçın lan kaçın, ban yiyeceğiz vallahi, gidiyoruz oğlum. Bu ne lan? Adamlar rengi yanlış seçmiş. <laughs> <laughs> Bu arada 90.000 paramız birikmiş. Hızlıca bu parayı alıp ilk katımızdan bitirmeye çalışalım. Bence bitiririz, 90.000 az değil. Şöyle buralara oturma yerlerini vesaire hepsini koyalım. Müşteriler ne istiyormuş? Elektronik ve yemek istiyormuş. Bir tane elektronik açalım o zaman buraya ve hepsini buraya koyalım şöyle hızlıca. Burada büyük eşyalar var sanırsam, beyaz eşyalar. Ve burası da bitti. Sonra bizden ne isteniyor? Yemek varsa yemek yapmak istiyorum. Tamam, hem yemek var hem de rare var. Çok iyi oldu bu bizim için. Hemen şöyle açalım ve burası da tamamdır. Buradan bir tane kahve alalım bu arada. Kahve içip gidelim. Oh mis. Ve şimdi nereye açacağız? Buraya mı açacağız? Yo, buralara hala bir şeyler gelmedi. Galiba bu gizli yeri açacağız. Bu gizli yeri açtığımız zaman da yeni bir dükkan açıldı ve bize hiçbir şey sunmadı. Direkt kendiliğinden açıldı sanırsam. Yemek katı gibi bir yer olacak burası. Bayağı bir şey var. Al al bitmiyor şuna. Aynen ya, yemek katı gibi bir şey oldu. Böyle küçük küçük sıra sıra hepsinden yerler var. Hızlıca o zaman burayı da bitirelim. İşçi lazım, işçi. Herkes toplansın, bir tane dükkanı alsın herkes, hadi. Çalışın azıcık. Tamamdır, bu yemek katının hepsini bitirdik. Şimdi işçileri de getirdiğimiz zaman sorun kalmayacak gibi. Almamız gereken başka ne kaldı diye bakıyorum. Şurada bir tane var ama başka yok gibi. Tamam, yemek katı tamamen bitti şu an. Çalışın bakayım, <laughs> çalış. Koca bıyıklı adam, çalış azıcık ya. Aa, oraya kocaman bir düğme gelmiş, hemen onu aldım. Ve galiba yürüyen merdivenleri alacağız aynen. Ve artık ikinci kata çıkabiliyoruz da ben de galiba ters yerden <laughs> çıkıyorum ben, değil mi ya? <laughs> Ulan arkadaş. Tamamdır, düz kattan çıktık. Buraya mektup geldi. Mektup ne? Bize bir şeyler yazmış ama bunu tabii ki de okumayacağım. İlk kata geçti falan, ikinci kata öyle bir şeyler yazıyor. Hızlıca buraları da alalım. İlk dükkanımızı açalım bu arada. Ne açsak diye bakacağım. Yemek ve elektronik istiyorlar ama hiçbiri yok bizde. O zaman halıcı açalım biz de en iyisi buraya. Şöyle tamamdır. Aa, paramız bitti. Bayağı hızlı bitti şu an buradaki paramız. Sonra yok, şuradan bir daha çekip hızlıca halıcımızı bitirelim en azından. Bak rengarenk kardeşim ya. Buradan halı alamıyor muyuz ya? Ben halı istiyordum. <laughs> Şöyle geçerken küçük dekorasyonları da açalım ve yeni bir mağaza. Yemekçi aynen var. O zaman bir tane pizzacı açalım buraya da. Kaçıncı pizzacımız oldu bilmiyorum ama sorun yok. Yemek önemlidir. Ve bunu da aldığımız zaman pizzacımız bitti. Çok güzel. Buradan pizza alabiliyor muyuz? Tamamdır. Pizza da alabiliyoruz. Mis. Hemen bunu da yeriz. Bir sonraki için 10.000 istiyormuş. Bu arada ben şu asansörü bir denemek istiyorum. Çalışıyor mu diyecektim. Aa, bu ne? Çok garip bir arayüzü var. Tamam, çalışıyor. Sorun yok. Alt kat tamamen zaten bitti. Şimdi yine para biriktirip üst katları bitireceğiz. Bakalım bu bölümde ne kadar gidebileceğiz bilmiyorum. Bayağı bir yüksek ama gördüğünüz gibi millet uçmuş gitmiş resmen ya. Hızlıca paramızı bekleyelim. Bu sefer çok beklemedim. Çünkü ne kadar çok beklersem o kadar daha az para kazanıyorum. Çünkü sürekli bir şeyler almam lazım ne kadar çok para istiyorsam. Ve epik bir dükkan geldi. Hemen buraya alalım. Camlı mamlı ve her şey turuncu buradaki. Anlattığım şey de zaten buydu. Ne kadar çok böyle dükkan alırsak o kadar çok paramız artıyor. Şuna bak, bir sürü turuncu geldi zaten şimdiden. Sahnede gelen paramız neredeyse 400'e çıktı ve burada baya bir teknolojik alet var şu an. Buradan tablet mablet alabiliyor muyuz? Oo, çok güzel, tamam. Telefonum var artık. <laughs> Tipe bak. Abi GTA 5 kaldırır herhalde ya. Şimdi test etmedim ama telefonumuz var. Telefonları alın. <laughs> Şuradaki kırmızı aksesuarları hiç almayacağım. Direkt dükkanları bitirmeye çalışacağım. Buradan da ne alsak? Burada telefonlarla alakalı başka bir dükkan alalım. Uyumlu olsun, karşılıklı. Zaten çok önemli değil zaten artık bunlar. Hemen bir sonraki dükkanımıza geçelim. Ve Rare geldi. Eğer Rare vesaire gelirse direkt onları alın. Hiç müşteri <laughs> memnuniyetine bakmayın. Daha çok para veriyorlar çünkü. Ve burada galiba dükkan tarzı bir şey geldi diyecektim de. <laughs> <laughs> Adama ne yaptınız lan? Kardeşim senin rengine vallahi çok açtı ya. Bak buradan iyi alışveriş yaparsın ha sen. <laughs> Hızlıca bir sonraki dükkanımızı da açalım. Ve tekrardan Epic geldi. Çok güzel. Artık çok daha hızlı para kazanacağız. Burada açabildiğimiz her şeyi açalım. Kozmetik yeri sanırsam burası da. Hemen şöyle bir makyaj yapalım. <laughs> Tipe bak. Kardeşim <laughs> Selahattin gel. Sana tam uyumlu bak. <laughs> Bak bak. Oğlum bıyıklı. Ay tiplere bak, kafayı yiyeceğim ya. Şimdi hızlı şunları alalım ve şu gizli yeri açalım. Bakalım buralara paramız yetecek mi? Oğlum <laughs> nerelere geldik biz ya? Mükemmel bir dükkan. Burayı da açtık. Açamadık. Açılmadı daha. Tamamdır. Şuraları da daha tamamladıktan sonra burayı da açabildik. Ve burada yeni mi yemek katı var bakalım. Yok sanırsam film katı. Aynen aynen. Burada film izleme yeri var. Hemen şöyle sinemamızı da kuralım. Aa baya güzelmiş bak. Buralara böyle yerler falan geldi. Baya tatlı duruyor. O zaman bir tane yeri bitirelim böyle. Koltuklarımızı koyalım. Ekranımızı koyduk. İzleyin bakalım hadi. Ve buraya da aynısından geldi. Bunları şimdilik inşa etmeye gerek var mı bilmiyorum. Neyse hadi buraları da inşa edelim. Eksik kalmasın hiçbir yerde. Tamamdır. Şimdi sanırsam 3. kata geçmemiz kaldı. Aynen 3. kat için gereken yerde açıldı. 93.000 paraya yürüyen merdiven alacağız. Hemen şuradan paramızı çekelim ve 3. katımıza da geçtik hızlıca. Yine bir mektubumuz geldi. Yine aynı şeyler 2. kata geçtiğimle alakalı. Bu seferki mantık şöyle olacak. Ben hızlıca tüm dükkanları alacağım. En iyisi artık neyse orada. Ve bunları tamamlamayacağım. Burayı iki katlı bir yer yaptım. Nasıl oldu bilmiyorum. İki tane dükkan yerine yaptım. Sorun yok. Ve bunları tamamlamadan direkt olarak video dışında ben bunları tamamlayıp en son hallerini göstereceğim. Çok fazla oyalanmaya gerek yok. Daha çünkü çıkmamız gereken çok kat var. Buralara farklı farklı yerler yaptık ama isimlerine bakmayı unuttum ben. Ve epik falan hiç çıkmadı arkadaş, bu ne? Burada içecekçi açalım o zaman. Ve son olarak da buraya salon açalım bir tane. Otelin mi var senin? Bir gün oynayacağım. Dur şuraları hele bir bitirelim ama. Şimdi ben bunların hepsini hızlıca bitirip en son hallerini göstereceğim. Sonra bir sonraki katımıza geçeceğiz. Çok beklemenin amacı yok zaten dediğim gibi. Ve buraya aldıktan sonra neredeyse ilk katımızın tüm dükkanları bitti. Tek kalan yer şu özel alan. Hemen burada alalım. Burası da sanırsam tuvalet olacak aynen. Hemen içeri dekorlarını vesaire koyalım. Tamamdır, bu tarafa bitirdik. Hemen erkekler bölümünde bitirdikten sonra üst kata geçeceğiz. Ve tamamdır. Şimdi çok beklemeden 3. kata geçeceğiz. Daha doğrusu 4'tü sanırsam. Karıştırdım. Yine aynı şekilde buradan alabildiğim tüm dükkanları hızlıca alacağım. Yine bir mail geldi. Tabii ki de çok önemli değil ama bu. Rare var. Rare alalım. Yine Rare geldi, çok güzel. Buradan herhangi bir rare vesaire gelmedi. O zaman halıcı açalım bari buraya da biz. Epic geldi, çok güzel. Buraya bir tane şeker dükkanı geldi böyle rengarenk. Yine rare. Bu kat bayağı şanslı oldu bu arada bizim için. Sürekli rare vesaire geldi. Ve son olarak da şapka dükkanı açalım. Şimdi ben yine buraları hızlıca bitireceğim. Sonra ucundan birazcık nasıl olduklarını gösterip bir sonraki kata geçeceğiz ve videomuzu bitireceğiz. Hatta şu şeker dükkanını bir bitirelim. Nasıl gözüküyor çok merak ettim. Rengarenk bir yer olacak. Her yerde lollipop vesaire. Hatta şuradan bir tane de lollipop alalım kendimize. Tamamdır. Çok güzel oldu burası. Şimdi hızlıca burası gibi diğerini de bitirdikten sonra bir sonraki kata geçmek kaldı. Buradaki dükkanlarımız da çok güzel bir şekilde oldu. Burada boyacımız var. Parfümcümüz, halıcımız, şekercimiz, kahvecimiz ve şapkacımız. Şimdi buranın da özel yerini açalım hemen. Buraya ne gelecek bakalım. Buraya ne geldi hala anlamadım. Şunları bir koyalım. Yavaş yavaş anlarız.
Çekmeyin arkadaşlar diyor. Oğlum sen kim çeksin ya? Işıklar vurmuş ona. Hala buraya bir şey gelmedi. Aa, araba geldi, tamam. Arabayı aldığımız zaman buraya <laughs> bayağı lüks bir araba geldi. Kardeşim bu arabayı nasıl getirdiler? Asansöre sığmaz, merdivenden çıkmaz. Hadi bunu da açıklayın. Bu araba buraya nasıl geldi ya? <laughs> Tipe bak. Ve şimdi son katımız, yani bu videoluk için son katımız olan 5. kata da geçelim. Ve orada videomuzu bırakacağız. Oyun benim oldukça hoşuma gitti. Bayağı kaliteliymiş açıkçası. Ve şu an beyaz bir ekran geldi. Nereye gidiyorum? Aa, galiba 4. kattan sonra yeni bir konsept açılacak. Güzel. Aynı gitmiyormuş yani hep. Aa, ne oldu? Galiba artık araba parkımız da açıldı. Tamam, 4. kattan sonra bayağı farklı şeyler açılıyormuş. Bak yine başka başka garip garip şeyler geldi. Güzel. Ama bunları dediğim gibi bir sonraki videoda devam edeceğiz. Mesela bakalım burada farklı bir dükkan var mı diye bakacaktım da çok da farklı bir şey yokmuş. O zaman yavaştan videomuzu bitirebiliriz. Güvenlik Bey, ben geçebilir miyim? Video bitireceğim de. Maskem var ya, var var, sorun yok. Gel. Hazır buraya gelmişler, şu asfaltları da birazcık koyalım o zaman. Hazır zaten paramız var. O zaman bugünkü videomuz bu kadar olsun. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer oyunun devamını istiyorsanız beğenerek veya yorum yaparak bunu bana gösterebilirsiniz. Abone olup bildirim açarak da bildirim alabilirsiniz yani mantık. <laughs> Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.